Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Her zaman olduğu gibi Blox Fruits'e devam ediyoruz. dört kişi kafede toplandık. Önce bir arkadaşları tanıyalım. Evet, yaz kızım. bir numara balon kafa. Yazıyor musun kızım? iki numara acımasız leopar. Ve son olarak üç numara görünmez adam love. Evet, bugün size ne yapacağımızı anlatacağım ama önce tabii ki ne yapıyoruz? Bir yemek siparişi veriyoruz. Evet dostlar, siparişlerimiz geldi. Şimdi biz bunları bir gömelim. Ondan sonra dışarı çıkalım. Ben de size ne yapacağımızı anlatayım. Haydi. Evet, hayvan gibi yemek yedikten sonra buraya geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımızı anlatıyorum. Dostlar, burada gördüğünüz dört tane sap Dog Raid'ine gideceğiz. Ama ben size bu raidlerin hiçbirini göstermeyeceğim. Sadece skill'lerimi avaken yaparken göreceksiniz arkadaşlar. Daha sonra da zaten Dog meyvesi full olmuş olacak. Hazır mıyız? O zaman biz raid'imizi yapalım. Siz de bekleyin arkadaşlar. Ondan sonra çabuk çabuk şunu fullleyelim. Hadi öptüm. Dostlar, raid'i bitirdik ama bu seferki öyle kolay olmadı. Şu anda inanılmaz yoruldum ve terledim. O yüzden Fuat abicim, madem ben bu kadar çabaladım, sen de bana hemen skill'imi veriyorsun. Ver lan onu. dört bin fragmente C skill'ini avaken yapmak istiyor musun? Ulan sonunda bana da fragment dedirttiniz, helal olsun. Fuat abi, bana bunu dedirttiren hayat sana neler yapmaz. O yüzden ver bana onu. Evet, sağ tarafta da gördüğünüz gibi C skill'i hayırlı olsun. Ama şimdi göstermeyeceğim. Diğerini de açayım. Ondan sonra topluca gösteririz arkadaşlar. Siz biraz daha bekleyin. Ben şurayı da halledeyim. Geliyorum.
Hello.
Anam hop, bir, bir dakika arkadaşlar, ne zaman bitti lan raid? Allah Allah, hiç farkında değilim dostlar. Bu seferki biraz kolay oldu da o yüzden ya. Ula Fuat abi, o zaman sen öbürünü de ver, ne yapalım? dört bin fragmente tap gücünü avaken yapacaksın mı diyor. Yap lan onu da hadi. Yiyorsa yap. Oha, yaptı lan hakikaten. Peki şimdi sırada ne var? Tabii ki V skill'i var arkadaşlar. Siz yine bekleyin. Ben şurayı da halledeyim. Ondan sonra şu V skill'ini de açalım da bitsin bu iş. Hop, raid bitti dostlar. Görüyorsunuz mu? Şu anda yanımda balon kafa var ve şimdi Fuat abinin yanına gideceğiz. İkimiz de skill'lerimizi avaken yaptıracağız. Ama ondan önce size bir şey göstereceğim. Balon kafa, göster yavrum amcalara sakallarını. Gördün mü koçum? Sakal dediğin işte böyle olur. Evet Fuat abi, hadi bakayım sen ikimizin de işini hallet, ondan sonra biz gidelim. O zaman sen bana V skill'imi avaken yap. altı nokta iki K'ya veda ediyorum ve hepinizi öpüyorum. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar en güzel yere. Açtığımız skill'leri size gösteriyorum. Öncelikle C skill'ini göster yavrum amcalara. Bir dakika bir dakika. Şunu bana bir daha göstersene bakayım, ne yapıyor bu?
Adamı hamurla yakalıyor, bir de çeviriyor üstüne, yufka gibi açıyor, ondan sonra havaya falan fırlatıyor. Çok güzel. C skill'ini gördük. O zaman bir de V skill'ini görelim. Hazır mıyız arkadaşlar? Göster yavrum amcalara V skill'ini. Evet, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel bir manzaraya geldik. Tam stat vermelik manzara. O zaman veriyorum statlarımızı. Gördüğünüz gibi yüz elli tane var. Tabii ki ne yapıyoruz? elli elli bölüştürüyoruz arkadaşlar. elli meyveye, elli savunmaya, elli de enerjiye. Evet, sıfır puanımız kaldı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bir alkış hak ettik. En iyisi ben gideyim birazcık level kasayım. Yepyeni yerleri açayım. Ondan sonra görüşelim. Gir ara sahneyi. Ya da yok yok vazgeçtim. Ara sahneye gerek yok yavrum. Biz buradan donut olup gideriz. Bas bakayım donuta. Giderken de şu ağaçları yıkak mı? Eğit be koçum. Ağaçları yıkıyor. Duvara tırmanıyor. Artı bir de suyun içinde gidiyor. O da yetmezmiş gibi düşmanların yanına gittiğin zaman düşmanlara bir de hasar veriyor. Ya kardeşim bu donut daha ne yapsın size? Bu donut daha size ne yapsın? Evet, lanetli gemiye geldik arkadaşlar. Burayı hemen bir teleport noktası olarak ayarlayalım. İçerisi çok karanlık olduğu için hiçbir şey göremiyorum. Dayı sen bana şuradaki görevi ver bakayım. Oh oh, tam da güneş doğmaya başladı. İçerisi aydınlandı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tam level kasmalık ortam oluştu. Ben şimdi burada görevlerimi yapayım. Level'larımı kasayım. Yeni görevde görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum. üç, iki, bir. Kasma işlemi gerçekleştirildi. O zaman ben şu agamın yanına gideyim bakayım bana ne veriyor. Dostum görevlerim nedir? Gemi görevlisi. Peki ver bana o zaman bin üç yüz level'lık olanı. otuz yedi buçuk milyon X mi? Sen şaka mı yapıyorsun yahu? Oha, burası geminin mutfağı mı lan gerçekten? Bir dakika dostlar, şurayı bir gezelim ya. Mesela aranızda kaç kişi gelip de bu dolaplara tıkladı? Bence hiç kimse tıklamadı ama ben tıklayacağım. Çünkü niye? Belki içlerinden bir şey çıkar oğlum, belli mi olur? Ona da tıkla, buna da tıkla. Evet çok güzel. Hiçbir şey çıkmadı. Dayı sen de bir dur, bir dolaba tıklıyoruz ya. Oğlum bir tane pizzacıdan kaçış diye bir oyun vardı. Oradaki agaya benziyor lan bu. O zaman hayırlı olsun aşçı kardeşler. Gelin toplanın da size gereken dersi ben bir vereyim. Gelin la gelin master şefler. Sen de gel. üç, iki, bir. Hazır mısınız? Dans. Gelin gelin, çekinmeyin. Sizi ben şimdi bir yumruk manyağı yapacağım. Gelin. Alın bakayım şunu. Yetmedi mi yavrum? O zaman bir kere daha dans edelim mi? Ne dersiniz?
Alo efendim. Ha geliyorum geliyorum ya. Şeydeyim, yoldayım şu anda. Evet evet. Ha arkadaşlar telefon konuşuyordum da ne oldu lan, level mı atladım? Aa. Neyse o zaman madem level atladık o zaman artık buradan gidelim. Buradan ben şimdi kafeye doğru gideceğim. Şöyle denizin üstünden. Hatta birlikte gidelim isterseniz. Peki hiç merak etmiyor musunuz? Ben bu görevleri şimdi bıraktım. Niye kafeye gidiyorum? Evet, aranızda bazılarınız doğru tahmin ettiniz dostlar. Sizi tebrik ediyorum. Tabii ki her şeyin bir sonu vardır dostlar. Dough meyvesinin de burada sonuna geliyoruz. Bütün skill'lerini açtık. Göstereceğimiz her şeyi gösterdik. O yüzden bununla da ilerlemenin bir anlamı yok. O yüzden önce random meyve açacağız. Eğer güzel bir şey çıkarsa onu kullanacağız. Ha ama baktık ki bu dayımız bize kötü bir meyve verdi. O zaman arkada stokçuya gideceğiz ve stokçuda güzel bir meyve varsa onu alacağız. Onu kullanmaya başlayacağız dostlar. Evet, o zaman şimdi çok fazla beklemeyelim. Şu dayıya bir gidelim. Haydi bakalım, güzel bir şansla bana güzel bir meyve ver yahu. Bu meyve sana iki yüz yirmi bine mal olacak. Almak istiyor musun? Tabii ki istiyorum. Ver bana oradan rastgele bir meyve. Hadi ben bakmıyorum arkadaşlar. Bastım. Aldık mı dostlar? Ne geldi görüyor musunuz? O zaman dur ben de bakıyorum. üç, iki, bir. Vay arkadaş, gele gele kuş meyvesi geldi, görüyor musun? Aslında bazıları bu meyveyi çok seviyor arkadaşlar. Ama şimdi size hemen itemlerimi açıyorum. Size buradaki meyvelerimi göstereceğim hemen. Evet bakın hepsini tek tek okumayacağım. Siz zaten görüyorsunuz şu anda. Aşağıya doğru iniyoruz, iniyoruz. Zaten ben de bu kuş meyvesinden olduğu için arkadaşlar yiyemeyeceğim. Yere bırakacağım. Oha, ayrıca seksen dört tane ektoplazm varmış bende. Hmm, o zaman diğer bölümde bunu o amcalara götürelim de bu ektoplazmlarla kendimize bir maske alalım. Ne dersiniz? Evet, kapatıyorum. Her neyse dostlar, tabii ki yemeyeceğim. Basıyorum ve yere bırakıyorum. Unutmayın arkadaşlar, sokak hayvanları için her gün bir kap meyveyi böyle bahçenize bırakırsanız onlar gelir onu yerler. Çok da güzel olur. Öpüyorum. Evet, gelelim sana yavrum. Şu dışarıdaki kuzenin olacak adam var ya, bana güzel bir meyve veremedi. O yüzden şimdi stoklarda güzel bir meyve çıkar. Yoksa seni oyarım. Göster bakalım çocuğum, ne meyvelerin var? Bakıyoruz, kilo meyvesi var, harika. Döndür var, mükemmel. Evet, alev meyvesi var, harika. Aha da kuş meyvesi bunda da var. Aha, kauçuk diye bir meyve var, yani rubber. Yani alayım mı diye düşünüyorum. Bence çok gereksiz arkadaşlar. Hiç almayacağım yani. Devam ediyorum. O yok, bu yok, o da yok, bu da yok.
Ee, şu da yok. O da yok. Kardeşim ne var burada ya? Evet, anlaşıldı dostlar. Hiçbir meyve yok. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? O zaman arkadaşlar öncelikle su içmeyi unutmuyoruz. Ondan sonra da videoyu burada bitiriyoruz. Evet dostlar, şimdi bir dahaki bölüme meyve değişeceği için siz en iyisi ne yapın biliyorsunuz mu? Şimdi yorumlara girin. Sizce ben hangi meyveyi yiyeceğim? Onu tahmin edin, onu yazın. Bir diğer videoya sürpriz olarak kalsın. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.